on iki bin tane salavat vardır aşağı yukarı. O on iki bin salavatın içerisinde çok güzel, güzel salat selamlar vardır. Bu bizim yazdığımız dua kitabının içerisinde de iki salavat vardır ki bunu bir kere okuyan otuz bin defa okumuş sevabını alır. Diğer birisini okuyan yüz bin defa okumuş sevabını alır. Ama bu ettehiyyette okuduğumuz sevaba yine erişemezler. Bunun için en efdal olduğu için Cenab-ı Peygamber de tehiyyatta onu okumamızı bize tavsiye etmiş. Bunun için elhamdülillah beş vakit namazımızda okuruz. Binaenaleyh rahmetli hocamız bize demişti ki bunun ikisini yüz saymak suretiyle günde yüz defa okuyabilirseniz de bahtiyarsunuz. Bundan dolayı gerek salat-ı selam kitaplarında, gerek hadis kitaplarında Cenab-ı Peygamber'e salat-ı selam getirmenin fadaili hakkında birçok sözler vardır. Bu sözlerden bir tanesidir ki Hazreti Ömer kerramallahu veçhe radıyallahu anh demiş ki ya Resulallah sana ne kadar salat-ı selam etsem olur? Yüz, beş yüz, bin yapanlar çok olmuş. Ya Ömer, bütün vakitlerini bana salat-ı selamla getirsen işte o zaman daha iyi olur. Bütün vakitlerini bana salat-ı selamla getirsen. Salat-ı selamın fadaili çok. Şu kadar ki birimiz birimize bir ikram yapıyoruz. Bir, şek bir şeker getiriyoruz. Bir hediye getiriyoruz. Bir elma armut getiriyoruz. Bir şey veriyoruz. Buna karşı o alan adam sevinir mi sevinmez mi? Teşekkür eder mi etmez mi? Bugün reis-i cumhur da olsa, bakan da olsa ona bir hediye, ona münasip bir hediye verildiği vakitte bu da getirene karşı bir teşekkür etmek insanlık bakımından mecbur. İnsanlık bakımından kendisine verilen bir hediye teşekkür edecek ve ona da bir mukabele yapmak mecburiyetinde. E, tembih öyle. Hediye aldığınız vakitte bu hediye sahibine daha alasını, mümkünse elinizde daha alasını veriniz. Cenab-ı Peygamber'e biz buradan bu hediyeleri gönderiyoruz da Cenab-ı Peygamber bize bunu mukabelesiz bırakır mı? Bırakır mı? Bir adi insan bunu bırakmıyor da Cenab-ı Peygamber hiç ümmetine bu selat selamları alsın da onu boş bıraksın. Bu da ne güzel dualar edecek bizim için. Ya Rabbi kuluna tevfikini hidayet, refik ile hidayetini artır, şöyle et, böyle et, dünyada ahirette zarar, sıkıntı, zahmet çektirtme diyerekten. Onun için salat-ı selam getirenler katiyen fakirlik yüzünü görmezler. Hiçbir sıkıntı da görmezler. Allah cümlemizi bu Cenab-ı Peygamber'e candan, candan bağlılığını göstermek. Cenab-ı Peygamber'e nasıl göstereceğiz bağlılığımızı? Sen benim peygamberimsin, anladım. E ne var senin bana bir şeyin? Bak bu zamanki ümmet canlarını vermişler. Fedâke ebi ve ümmi ya Resulullah demişler. Harpte önlerine geçmişler Cenab-ı Resul'ün. E o kadar şüheda var. Hazreti Halid Bağdadi'nin bir salavat kitabı var. Şühedâ-i Bedir ve Uhud'daki şühadaların, Uhud'daki şühada adlarını yazaraktan Cenab-ı Peygamber'e bir salat selam tertip etmiştir. Çok hoştur. Hem sahabi öğreniliyor hem de salat selam getirmiş oluyoruz Cenab-ı Peygamberimize karşı.
Bunun için bunun iltifatına mazhar olmak isteyen ona çok selat selam getirir. Allah cümlemizi tekrardan nasip etsin. Size de gitmeyenler varsa onları da nasip etsin. Cenab-ı Peygamber'in huzurunda durulup da ona gösterilen tazim dünyada hiç kimseye nasip olmamış. İşte dünyada birçok krallar var, reis cumhurlar var, şunlar var, bunlar var ama hepsi boş, merasime bağlı. Ama Cenab-ı Peygamber'in huzurundaki bu gözyaşları döküp bağırarak lebbeyk ya Resulallah, şefaat ya Resulallah diyenlerin gözyaşlarının hiçbirisini başka yerde bulmak mümkün değil. Allah cümlemize tekrar tekrar ziyaretler nasip etsin. Şunu da tekrar etmek isterim ki bizim babamız olsa, mesela Erzurumluyuz, babamız Erzurum'da, biz de burada okuyoruz, ya iş yapıyoruz. E, senede bir kere babamızı ziyaret etmek evladın üzerine borç olmaz mı? Vakti de var evladın. E şimdi tayyareler de var, bir saatte gidersin, bir saatte gelirsin. E, bunu yapmazsa bir evlat, aa, bizim evladın hiç demek bize karşı şeysi yok, şefkati yokmuş. Bak bu bayram geldi de bir kere gelip elimizi öptü, ne bir hediyesini görüyoruz. Böyle evlat olacağına olmasın diyen de olur şimdi. Bunun için Cenab-ı Peygamber'e bir ümmet ümmet olur da bunu görmek isteme, istemesi olmaz. Ama gücü yetmez başka. Gücü yetmeyenler de bol bol selam getirirler. Bu cuma günleri de müminlerin haccıdır. Müminlerin haccıdır. Cenab-ı Hak bizi ne kadar şey yaptıkları var. Herkes hacca gidemiyor tabii. Gidemiyor ama cumaya erken gelip de cuma vazifesini yapan hac sevabını alıyor. Binaenaleyh cumaya gelinceye kadar tırnak kesilmez, saç kesilmez, haçtaki ihramlı gibidir. Buna öyle riayet edin. Ancak cumasından sonra tırnağını keser, saçını tıraş ettirebilir.